Merhaba arkadaşlar. Hem filmleri hem de kitapları fazlasıyla beğenilen Harry Potter'ın maceralarını birçoğumuz biliyoruz. Fantastik evrenin en ünlü büyücülerinden biri olan Harry Potter'ın baş karakter olduğu bu yapımlar birçok bilinmeyene de sahip. Yazarın ağzından bilinmesi gereken 17 ilginç bilgiyi duymaya hazır mısınız? Başlamadan şunu söyleyeyim, fazlaca spoiler içerecekler. Ama hikayeyi de daha iyi anlamanızı sağlayacaklar. Videoya geçmeden bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir beğeni de fena olmazdı. Şimdi videomuza geçelim. İlk bilgimiz Hagrid hakkında. İlk olarak Azkaban Tutsağı ile karşımıza çıkan ruh emiciler korkunç yaratıklardı. Avının en kötü anılarından beslenen bu yaratıklar karşısındaki varlığın ruhlarını emiyorlardı. Bu yaratıkları durdurmanın tek yolu da Patronus büyüsüydü. İyi bir anıyı düşünerek söylenen Expecto Patronum bir hayvan şekline bürünen bir ışık yaratır, ruh emicilerin yaydığı karanlığı dağıtır ve onları uzaklaştırırdı. Ancak Hagrid'in bir patronusu yok. Rowling bir seferinde Hagrid bir patronus yaratamıyor. Bu çok zor bir büyü diye bir açıklama yapmıştı. Okula gelelim. Hogwarts ücretsizdi. Harry ailesinden yüklü bir miras kalmıştı. Bu nedenle her türlü ihtiyaca ulaşmak Harry için çok da zor değildi. Ancak parasız olunması Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda okumaya bir engel oluşturmuyor. Rowling bir açıklamasında şunları söylüyor. Öğrenci harcı yok. Tüm büyülü eğitimlerin ücreti Sihir Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Eğitim ücretsiz. Her yerde silen bu değil mi zaten? Diğer bir bilinmeyene gelirsek, felsefe taşında karşımıza çıkan seçmen şapka, okula yeni katılan öğrencileri yeteneklerine göre okulun 4 bölümünden birine yerleştiriyordu. Peki bu zamana kadar hiç mi zorlanmadı? Aklınıza Harry geldi değil mi? Yanıldınız. Evet, Harry de zorlanmıştı ancak en zorlandığı seçim o değildi. Şapka ilk kez çok zorlandı. Yerleştirmek için düşündüğü süre 5'er dakikayı geçmişti. Bu öğrenciler Minerva mcgonagall ve Peter Pettigrew'du. Rowling'in yazdığına göre mcgonagall için Ravenclaw, Pettigrew içinse tabii ki Slytherin seçenekler arasındaymış. Ancak şapka mcgonagall ve Pettigrew'u Gryffindor'a yerleştirmiştir. Peki dünya üzerindeki tek büyücülük okulu Hogwarts mı? Bu sorunun yanıtı hayır. Hogwarts'ın dışında büyücülük okullarının da olduğu Ateş Kadehi'nde öğrenmiştik. Hogwarts dışında iki tanesiyle karşılaştığımız toplamda 11 adet okul var. Bulgaristan civarından olduğu düşünülen Durmstrang Enstitüsü ve tam bir Fransız olan, telaffuzunu tam yapamayacağım, Beauxbatons Sihir Akademisi yine Ateş Kadehi'nde karşımıza çıkmıştı. Ayrıca Japonya'da, Brezilya'da, Afrika'da da okullar bulunmakta. Sanırım 5'e geldik. Bilindiği gibi Hermione kurallara bağlı biriydi. Ama bunları esnetebildiğini filmlerde görmüştük. Fakat bu biraz farklı. Hermione'nin el çantası yasa dışıydı. Ölüm yadigarlarında boncuklu, küçük el çantası saptanamaz genişletme büyüsü sayesinde içine ne koysanız alabilen minik bir aksesuardı. İşte o çanta Rowling'in dediğine göre büyü yasalarına göre kesinlikle yasa dışı. Karanlık Lord'un alt edilmesine çok büyük bir rol oynadığından daha sonra bu suç için hiçbir ceza almamıştır.
Harry'nin oğlu James Sirius Potter da bir Gryffindor olmuştur. Rowling, James'in Hogwarts'a başladığını ve ona okuldaki ilk yılında bol şans dilediğini Twitter'da yazmıştı. Ünlü yazar daha sonra, az önce duyduğuma göre James S. Potter hiç kimseyi şaşırtmayarak Gryffindor'a seçilmiş şeklinde bir açıklamada daha bulunmuştu. Gryffindor yerine Slytherin olsa sanırım yer yerinden oynardı. Çatlak Kazan'ı hatırlıyor musunuz? İki dünya arasında geçitin sağlandığı yer. Bir zamanlar Çatlak Kazan neredeyse yok ediliyormuş. 19. yüzyılda büyük zorluklar yaşamış. Yazarın dediğine göre Charing Cross yolunun yapımı sırasında civardaki pek çok bina yıkılıp dümdüz edildiği zamanlarda Çatlak Kazan yok olmanın eşiğinden dönmüş. Dönemin Sihir Bakanı Ferris Spavin, Büyücü Şura'da yaptığı melankolik bir konuşmayla Han'ı kurtarmanın bu kez imkansız olduğuna ve ellerinden hiçbir şey gelmediğine değinmiş. Ama bu konuşmasından birkaç saat sonra bakanlıktaki koltuğuna oturduğunda aldığı bir haberle büyücü topluluğunun bir araya gelip kitlesel bir hafıza büyüsü uyguladığını, yol için çizilen planları değiştirmelerini sağladığını ve çatlak kazanı kurtardıklarını öğrenmiş hayret. İşlerinden bazılarının Muggle şehir planlamacılarının üzerine Imperius laneti kullandığına dair bir iddia ortaya atılsa da bunun doğruluğu hiçbir zaman kanıtlanamamış. Serideki önemli karakterlerden biri olan Neville'in ailesi hiçbir zaman iyileşememiş. Neville Longbottom'un annesi ve babası Alice ile Frank ilk kez Zümrüt Anka yoldaşlığında St. Mungo Sihirsel Hastalıklar ve Sakatlıklar Hastanesi'nde karşımıza çıkmışlardı. Bellatrix ve Rodolphus Lestrange tarafından ölümüne işkence yapılan çift bir daha iyileşememecesine sakatlanmıştı. Ve Rowling'in dediğine göre hiçbir zaman da iyileşememişler. Beni en çok şaşırtan sırlardan birine geldik. Müdürümüz Dumbledore bir eşcinseldi. Rowling'in en çok tartışma yaratan ve yankıları bugün bile süren açıklaması bu olsa gerek. Albusdumbledore eski dostu, ezeli düşmanı Grindelwald'a aşıkmış. Dumbledore'un en büyük hayali neydi? Hayır, Grindelwald değil. Her ne kadar Harry'e kilit aynasına bakarken bir çift çorap gördüğünü söylese de Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu Müdürü'nün en büyük hayali aslında bu değilmiş. Ona yalan söylemiş. Çünkü aynaya baktığında gördüğü şey ailesinin hayatta, sağlıklı ve bir kez daha bir arada olduğu diye açıklıyor bu gerçeği Rowling. Kilit aynasının isminden kısaca bahsetmek gerekirse, aynaların görüntüyü tersten göstermesi sebebiyle dilek kelimesinde tersten okunarak aynaya kilit denmiştir. Yani bu bir dilek aynası. Biraz da öğretmenlerden bahsedelim. Birçoğunuz Dolores Umbridge'i hatırlıyorsunuzdur. Pembe kurdeleli, kedilere düşkün, dantel manyağı, sahte gülümsemeli bu kadın Harry Potter dünyasının en çok nefret edilenlerinden birisiydi.
Rowling'in söylemine göre bu karakter gerçek bir öğretmenden esinlenilmiş. Düşünsenize yeni tarih öğretmeniniz böyle biri. Hayali bile korkunç. Giyimi, tavırları, davranışları bir öğretmenden esinlenilen bu karakterin kedi sevgisi ise yazarın eski bir ofis arkadaşından ilham alınmış. Umbridge hakkında bir bilgi daha vermek gerekirse Muggle bir anneye ve kofti bir erkek kardeşe sahip. Bunları sır gibi saklıyor. Muggle'ın anlamını birçoğumuz biliyoruz ama tekrar etmekte fayda var. Muggle büyü yeteneği olmayanlara deniyor. Yani bizler gibi insanlar ama Muggle'lar büyücü çocuklara sahip olabiliyor. Örnek olarak Hermione'yi verebiliriz. Kofti'nin anlamına gelirsek, safkan dahi olsa büyü yapma yeteneği olmayan kişilere kofti deniyor. Okuldaki diğer bir öğretmene geçelim. Severussnape, sürekli giydiği kara cübbeleri, solgun teni, kötücül doğası ve kanca burnu nedeniyle serinin hayranları tarafından acaba vampir mi sorularına maruz kalmıştı. Bu sorulara Rowling aynen şu şekilde cevap vermişti. Sağlıksız derecede solgun görünmesine ve bazen uzun, siyah paltosunun içinde büyük bir yarasaya benzediği söylense de Snape asla bir yarasaya dönüşmedi. Bir keresinde gündüz vakti onunla şatonun dışında karşılaştık. Ayrıca Hogwarts'ta hiçbir zaman boyunlarına iki delik izi olan cesetlere rastlanmadı. Ancak Rowling'in aklında Trojar isimli bir vampir profesör tasarısı varmış. Ancak bunu gerçekleştirmekten vazgeçmiş. Ek olarak bir rivayete göre Severus'un saçlarının sürekli yağlı görünmesinin sebebi Lily'nin bir kez saçını okşamasından sonra bir daha yıkamamasıymış. Ama kesin bir bilgi değil. Rowling seriyi kaleme alırken Altın Üçlü'nün yani Harry, Ron ve Hermione'nin tüm kitaplardan sağ kurtulacağına dair kendine bir söz vermiş. Ancak son romanında hayatından pek de memnun olmadığı bir dönemde bu sözünü bozmaya çok yaklaşmış. Hedefindeki isim ise Ron Weasley'nin ta kendisiymiş. Bunu ciddi ciddi düşünmesine rağmen gerçekleştirmeye bir türlü gönlü el vermemiş. Ron'un babası Arthur Weasley ise Voldemort'la yaşadığı kapışmadan az kalsın sağ kurtulamıyormuş. Yazar Weasley ailesinden en az bir kişi öldürmeyi kafasına koyduğunu şöyle açıklıyor. Çünkü 9'unun birden hayatta kalması gerçekçi olmazdı. Ama sonunda Arthur'u hayatta bırakmaya karar vermiş ve şunları söylüyor. Kitapta çok az iyi baba var. Aslına bakarsanız Arthur'un tüm serideki tek iyi baba olduğunu bile söyleyebilirsiniz. Bununla birlikte Rowling yine de bazı aileleri öldürmesi gerekiyormuş. O da bunu gerçekleştirebilmek için Remus ile Tonks'u seçmiş. Bana göre savaşların en yıkıcı tarafı geride kalan çocuklardır. İlk savaşta Harry olduğu gibi başka bir çocuğun da geride kaldığını görmek istedim. Böylece Voldemort'un kötülüklerini tam anlamıyla aktarabilecektim diye açıklıyor bu kararını Rowling. Bir diğer bilgi ise Harry ve Harry'nin kuzeni Dudley arasında. İkilinin arası hep bozuktu. Dudley Harry'ye çoğunlukla kötü davranıyordu. Ta ki o güne kadar. Ruh emiciler Dudley'e saldırdığında Harry onu kurtarmış ve Dudley'nin Harry'e bakış açısı bir miktar değişmişti. Peki devamında ne mi olmuş? Ailecek görüşmeye başlamışlar. Buluştuklarında pek konuşmasalar da çocuklarının kuzenleriyle vakit geçirebilmeleri için ara sıra da olsa buluşuyorlarmış. Azkaban hapishanesini hatırlıyorsunuzdur. En kötü büyücülerin hapsedildiği, ruh emicilerin gardiyanları olduğu yer. Peki buranın mazisini biliyor musunuz?
Bu yer Kuzey Denizi'nde ne büyücülerin ne de Muggle'ların bildiği bir yermiş. Buranın varlığını bilen tek kişi Ekrizdis isminde bir karanlık büyücüymüş. Ekrizdis, Muggle denizcileri adasına çekiyor ve onlara karanlık büyülerin en korkunçlarıyla işkence edip öldürüyormuş. Karanlık büyücü öldükten sonra adayı gizleyen büyü bozulmuş. Sihir Bakanlığı da oraya hemen el koymuş. İçeri giren ilk büyücüler orada ne gördüklerini anlatmaktan daima kaçınmışlar. Fakat ruh emiciler ile dolu olması bile içerideki diğer korkutucu şeylerin yanında hafif kalıyormuş. Merlin'in nişanı Harry Potter serisindeki en itibarlı ödüldür. Sadece üstün cesaret örneği ya da seçkin büyücülük kabiliyetine sahip olanlara verilir. Örnek olarak Dumbledore bu ödüle karanlık büyücü Grindelwald'u yendiği için layık görülmüştür. Öte yandan dönemin Sihir Bakanı Cornelius Fudge bu ödülü kendi kendine pek çok kişinin üstün olarak kabul ettiği kariyer için vermiş ve büyücülük topluluğunda hatırı sayılır fısıldaşmalara yol açmış haliyle. Peki her şey bittiğinde neler oldu? Voldemort mağlup edildikten sonra bizimkiler neler yaptı? Rowling'in Rita Skeeter'ın ağzından kaleme aldığı Dumbledore'un ordusu Quidditch Dünya Kupası finallerinde tekrar toplanıyor adlı hayali makale, kahramanlarımızın 30'lu yaşlarındaki hallerinden bir kuple görme şansı tanıyor bizlere. Bu yazıdan Harry'nin bir sihirbaz olarak çalışmaya başladığını öğreniyoruz. Victor Krum'la olan dostluğunu hala sürdüren Harry iki oğlunu ünlü yakalayıcıyla tanıştırmaya götürüyor. Harry'nin eşi Ginny ise Gelecek Postası'nda muhabir olarak çalışıyor. Ron savaştan hemen sonra Harry ile birlikte Sihir Bakanlığı'nda çalışmaya başlasa da 2 yıl sonra görevini bırakıp Weasley büyücü şakalarına ortak olmuş. Eşi Hermione ise tam da kendisinden bekleneceği üzere başarı basamaklarını bir bir tırmanarak Büyü Yasaları Uygulama Dairesi'nin müdür yardımcılığı koltuğuna kadar yükselmiş. Muhtemelen hedefi Sihir Bakanı olmaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizin bildiğiniz, eklemek istediğiniz başka bilgiler varsa yorumlara yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.